Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası'nın önemini öğreneceğiz. Ülkemizde on iki on sekiz Aralık tarihleri arasında Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası kutlanır. Bu haftanın amacı yerli tüketimin artması, tutumlu olmanın ve yatırım yapmanın önemini hatırlamaktır. Ülkemiz Cumhuriyet döneminde yeni savaştan çıkmıştı. Bu dönemde ülkemizde yoksulluk ve kıtlık çok artmıştı. Bu duruma çok üzülen Atatürk, yerli malların üretilmesi ve kullanılması kararını almıştı. Mesela pazar ve market alışverişi yaparken ülkemizde yetişen ürünleri alırsak yerli üreticilerimiz kazanacağı için ülkemiz de buna bağlı olarak zenginleşecektir. İnsanların parasını, malını, zamanını ve sağlığını gerektirdiği gibi korumasına ve kullanmasına tutumlu olmak denir. Evet arkadaşlar, evimizde gereksiz yanan lambaları söndürürsek ya da muslukta boşa akan suyu kaparsak enerji konusunda tutumlu olmuş oluruz. İhtiyaçları harcadıktan sonra arta kalan paralarımızı kumbaramızda biriktirirsek bunun adı yatırımdır. Kullanmayıp sakladığımız paralar ileride çoğaldıkça bizlerin işine daha çok yarayacaktır.
Yerli malı ne demek söyle biliyor musun? Alışveriş yaparken dikkat ediyor musun? Kumbara bara bara, içinde para para, birikmişler ne güzel, gidiyoruz pazara. Sekiz, altı ve dokuz yazıyor etikette. Anneciğim dikkat et, onlar olsun sepette. İlk tercihimiz olsun ülkemin ürünleri. Bu sayede göreceğiz yeni güzel günleri.
Yerli malı yiyelim, yerli malı loy loy, yerli malı giyelim, haydi arkadaş.
Yerli malı yiyelim, yerli malı loy loy, yerli malı giyelim, haydi arkadaş.
Yerli malı alalım, yerli malı loy loy, yerli malı satalım, haydi arkadaş.
Yerli malı Yerli malı loy loy, yerli malı satalım, haydi arkadaş.
Yerli malı üretelim, yerli malı loy loy, yerli malı.